Ya şey mi çıkıyor ki?
Evet, balon patlatma yarışması yapacağız. Rengarenk balonlarımız var. Mavi, sarı, turuncu, mor, kırmızı, rengarenk.
Turuncu. Turuncu. Mor. Mor. Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle
Bugün hep beraber balonlarımızı patlatma oyunu oynayacağız sizinle.
patlatacağım.
Biraz yarış, biraz oyun ve eğlence. İçine de böyle sürprizler koyacağız ve onları bulmaya çalışacağız. Hadi şimdi bir tanesini içine koyalım. Bakalım nasıl olacak? Evet. Olmadı.
<laughs> Biraz zor oldu.
Bir saniye.
Tamam.
Lollipop içine girme.
Tamam. Bir tanesini de ben açıyorum. Elif sen yumurtayı koymaya çalış.
Ben neyi koyacağım?
Sen de şekeri koymaya çalış. Bir saniye. Bunu da şişiriyoruz. Ay şişmiyor.
Ben de bunu koyayım.
Koy. Murat şişirsin.
Ben şişireceğim.
Yok o şişmez, çok zor.
Ben de bunu koyayım.
Tamam.
Sürprizli balonu atıyorum şimdi.
Şevval. Şevval gel bunu koy.
Sürprizli balon diğerlerinin arasına karışıyor. Bakalım kim bulacak?
Evet. Şevval yumurtayı buna koy.
Merhaba arkadaşlar. Koyalım.
Koyalım.
Al. Ben de koyalım.
Girmiyor.
Bilmiyor arkadaşlar yumurta içine.
Evet. Şevval'in yumurtası da girdi.
Yumurtayı koyarken yakınlaşsana. Ben açayım.
Şişirelim.
Selvi. Bir tane daha kaldı mı yumurta?
Tamam, aç, şu anda yakınım.
Tamam işte dedim, söyledim. Yumurta bitti.
Yok.
Ama biraz daha, biraz daha içine koymam lazım.
Biraz daha şöyle şöyle yapalım.
Hah. Gel Selvi, yaklaş yaklaş yaklaş.
Ben sana ilk yardımcı olayım.
Elif Su sen de yumurtayı koy. Sürpriz yumurta da gidiyor balonun içine. Evet, bakalım bu sürpriz yumurtalı balonu kim bulacak?
Düştü balon içine. Şişir Şevval. Au.
Ama anne benimkini de koysana.
Hı? Koyduk ya, dur hemen biraz üfleyeyim bitsin.
Ben görürüm hemen alırım. Yaparım. Şimdi ben şişireceğim.
Tamam.
Ayağımıza göre. Şimdi ben şişiriyorum arkadaşlar.
Şişir.
Ben de şişiriyorum bunun içinde şu an.
Tamam. Şişir bağlayalım. Tamam.
Şimdi diğerlerinin arasına gizlice gidiyor.
Sen gidiyor arkadaşlar.
Onu kim bulacak bakalım?
Onu da ver.
Başka kaldı mı?
Yeter, çok oldu.
Evet yeter.
Tamam.
Tamam, tüm sürprizlerimizi koyduk. Şimdi patlatma yarışına başlıyoruz.
Patlat! Bunu şişiremedim anne.
Kes kes.
Kesebilirsin.
On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Dokuz, yedi, altı, dört, iki, sıfır. Başla, gel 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 gel. Başla.
Ya.
Yaklaş gel.
Ya. Ya.
Patladılar.
Patlat, patlat, patlat.
Ben bulamıyorum.
Harika. Bir tane bulduk. Hadi kızlar, hadi Emir, hadi. Ay.
Anne ama benim.
Ben hemen hemen sana yapayım.
Ama ben bulamıyorum.
Üstüne hoplayın böyle hopla. Bu hopla, üstüne hopla.
Ben de bir tane buldum.
Tamam.
Ben vuramıyorum böyle.
Hadi.
Ben de bir tane buldum.
Aa, Elif. Sen de vur bakayım, vur bakayım. Ay. Aa, düştü. Aa, sana da düştü. Harika. Şuraya bir şey düşmüş, ben buldum.
Aa! O beni buldu.
Tamam. Hadi patlatın. Patlatın, patlatın.
Ya ben niye patlatamıyorum?
Patlat. Aferin size. Hepsi patladı. Hadi. Neler bulduk neler. Herkes bulduklarını göstersin.
Ben üstünden.
Elif.
Aa, ben.
Göster. Bay bay.